Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu değerli sözüyle dersime başlamak istedim. Sizleri ne kadar çok sevdiğini anlatan o kadar çok aslında sözleri var ki ben de onlardan en çok sevdiğim bir sözle e, sizlerin karşınıza çıkmak istedim çocuklar. Şimdi e, biliyorsunuz ki okulda olsaydık yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı için bir gösteri hazırlardık. Çok coşkuyla kutlardık. E, şu an bizler sizler için yarın için bir sürpriz hazırladık çocuklar. Yarın ders yok. Ama sizler için hazırlamış olduğumuz çok güzel bir sürprizimiz var. Onu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum çocuklar. Ee, yarın sizleri bekleyen çok şahane bir video var. Anlaştık mı? Ben de yarını heyecanla bekliyorum çocuklar. Şimdi Atatürk'ün şöyle bir hayatını hemen bir hatırlamak istiyorum sizlerle birlikte. Atatürk'ün e, Selanik'te üç katlı bir evde doğduğunu biliyorsunuz zaten. Hülya öğretmenim zaten sizlere Atatürk'ün hayatını anlatmıştı. Ben de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın e, nasıl kutlandığını, niçin kutladığımızı, o gün ne olduğundan bahsedeceğim. Ama Atatürk'ün hayatı bizler için çok kıymetli ve değerli çocuklar. Ee, onu anlamak aslında onu tanımakla mümkün. Bizler Atatürk'ün üç katlı bir evde doğduğunu biliyoruz zaten. Atatürk çocukları çok severdi çocuklar. Sizleri çok severdi ve bu yüzden sizlere çok anlamlı bir e, bayram hediye etmiş çocuklar. Ama sadece bu Türkiye'de var olan çocuklara değil, dünyadaki var olan çocuklara armağan ettiği bir bayram çocuklar bu. Atatürk'ün e, dünya çocuklarına armağan ettiği aslında bir bayram çocuklar bu. E, hemen şöyle bir annesinin adını Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi olduğunu, hatta şöyle e, çok sevdiği hayvanları vardı. Nelerdi onlar? Köpeğinin adı Fox, atın adı Sakarya. Çocuklar, Sakarya ismi de bir ata çok yakışmış bence. Atının ismi de Sakarya'ymış. Şimdi çocuklar bizler yüz yıl öncesine gitmeden öncesinde hemen arkamdaki bayrağa bir gidelim. Farkındaysanız çocuklar bayrağımız üç gün boyunca böyle bizim bize eşlik etti. Bizler onun önünde ders anlatmaktan gerçekten büyük bir şeref duyduk, onur duyduk. Şimdi şöyle ki çocuklar, bayrağımız kırmızı zemin üzerine Ay ve yıldızla simgelenmiş bir e, bayrak simgemiz var. Her ülkenin kendine ait olan bir bayrağı var çocuklar. Her ülkenin kendine ait bir marşı var. Bir, bir ülkenin zaten ülke olabilmesi için bir bayrağa ve de marşa ihtiyacı var. Bunları unutmuyoruz. Bizlerin zaten bir bayrağımız ve şahane bir İstiklal Marşımız var. Bizler de zaten çok farklı bir e, hani bir milletiz. Her şey bizim için çok değerli ve kıymetli. Şimdi çocuklar yüz yıl, yüz yıl öncesine gidelim. Çünkü bizler bu yıl yüzüncü yılını kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı çocuklar. yüz yıl öncesinde ne olmuş? Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin iradesini temsil eden Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir çocuklar. Meclis açılmış. Peki meclis ne demek? Halk tarafından seçilen çocuklar, vekillerin, milletvekillerin toplantılar yapıp e, halk, halkı için kararlar aldığı e, yere biz meclis diyoruz çocuklar. O meclisin ilk açıldığı zaman yüz yıl öncesi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor ve bizlerin, halkın seçmiş olduğu milletvekillerinin oraya gidip çalışıp kararı, e, kararlar aldığı e, yer, yere de bizler meclis diyoruz. E, yani çocuklar şöyle ki e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açılıyor. Meclis açıldıktan sonrasında da Atatürk o günü anlamlı kılmak istediği için sizlere, yani çok değerli dünyanın çocuklarına, siz çocuklara ne yapıyor? Böyle bir bayramı armağan ediyor çocuklar. Anlaştık mı? Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclisinin ilk aldığı karar. İlk aldığı karar ne olabilir? İlk aldığı karar nedir biliyor musunuz çocuklar? İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk seçtiği başkan Mustafa Kemal Atatürk'tür. İlk karar o mecliste, açılan mecliste alınan ilk karar Başkan Mustafa Kemal Atatürk'ün olduğudur çocuklar. Anlaştık mı? Peki bizler Mustafa Kemal Atatürk diyoruz ama hep Atatürk diye hitap ediyoruz çocuklar. Atatürk gerçekten ismi mi? Değil. Mustafa Kemal onun ismi, Atatürk ise soy ismi çocuklar. Hani soyadı kanunu getirdiği, getirdikten sonrasında kendisi Atatürk soy ismini alıyordu. Bizler de ona Atatürk diye hitap ediyoruz çocuklar ve Atatürk soy ismini taşıyan zaten tek kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür çocuklar. Anlaştık mı? Şimdi sizlerin, siz değerli çocukların, siz değerli öğrencilerimizin Ee, ne kadar sevdiğimizi sabaha kadar anlatabilirim ama o kadar vaktinizi almayacağım. Hemen sizleri çok çok sevdiğimizi belirtmek istiyoruz. Ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı en içten yüreğimizle kutluyoruz. yüzüncü yılınız kutlu olsun çocuklar. Dünya Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizin o pamuk yanaklarınızdan öpüyoruz. Hoşça kalın. Yarınki videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Tamam mı? Hoşça kalın.